Besmele-i Şerife Hazreti Adem yaratıldığı günde henüz daha yaratılmadan beş yüz yıl önce alnında bu ismi şerif yazılıydı. Bismillahirrahmanirrahim ismi şerifi yazılıydı. Onun için Efendimiz buyurur ki önemli bir şeydir bu besmele. Öyle basitçe söyleyip geçtiğimiz şey, fazileti çok büyüktür bunun. Buyuruyor ki Efendimiz, kalemi alanın levh-i mahfuzda ilk yazdığı şey Bismillahirrahmanirrahim. Onun için buyuruyor ki Efendimiz, konuşmaya başladığınızda, bir söz yazdığınızda, bir yere bir yazı yazdığınızda başına mutlaka Besmele-i Şerife getirin. Çünkü o her kitabın anahtarıdır. Her kitabın açıcısı Besmele-i Şerife'dir değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bu mübarek ismi şerifi dilimizden düşürmesin inşallah. Hazreti Süleyman'ın mührünün üzerinde vardı bu Besmele-i Şerife. Denilir ki bütün saltanatına bununla ulaştı diyor. Hazreti Süleyman bütün saltanatına bununla ulaştı. Onun için Efendimiz Hazreti Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadisi şerifte, bir işe başlayacağınızda besmele çekmezseniz, benim üzerime salatu selam okumazsanız o iş bereketsizdir buyurdu Efendimiz. O zaman besmele çekilecek, Efendimiz üzerine salatu selam okunacak. Hazreti Osman radıyallahu anh hazretleri buyurur ki, besmele ile efendim Allah lafzayı celali arasındaki fark gözün siyahı ile beyazı arasındaki farktır. İsmi azam gibi bir kelime. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hazreti Süleyman dedik, mühründe bu vardı. Hazreti Adem Aleyhisselam'a ilk nazil olan ayet buydu. Hazreti Musa'nın asasının üzerinde besmele yazılıydı. Hazreti İsa'nın dili üzerinde besmele yazılıydı. Onunla beşikte konuştu. Annesini temize çıkardı. Kâle inni Abdullah ataniyel kitab ve cealeni nebiyya. Ben Allah'ın kuluyum, bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Yaşadığım müddetçe namazı ve Allah bana efendim zekatı emretti. Sözlerini beşikte söyledi Hazreti İsa. Bunun sebebi diyor dilinin üzerinde bulunan Besmele-i Şerife. Hazreti Ayşe validemiz buyurur ki, Besmele-i Şerife nazil olduğunda dağlar bile, Mekke'nin dağları tesbih getirdi. Mekke müşrikleri bile bunu duydu ve peygamber dağlara sihir yaptı dediler. O besmele nazil olduğunda önemli. Aşk ile kim bir defa besmele-i şerife çekerse dağlar bile onunla tesbih eder ama o bunu duymaz buyuruyor Efendimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Her sözümüzün başıdır bu. Alırken, verirken. Hoca, ama inanç lazım tabii. Bir tanesi böyle kürsüde anlatırken benim gibi demiş ki kim besmeleyi çeker de suya girerse o suda batmaz demiş. Dinleyen bir tanesi de inançlı dinliyor. Hoca bunu anlatıyor. Hoca anlatır da eğer hoca her dediğini yapsa zaten evliya olur. E değilim ki ben evliya, bak neler diyorum ama her dediğimi yapabilsem keşke. O farklı bir şeydir bu. Değerli kardeşlerim. Çıkmışlar namazdan sonra demiş ki hocam eve gidelim de biraz ikramım olsun size. E buyur demiş, gidelim ama su geçecekler. Hoca kayıt bekliyor ama o besmeleyi çekiyor, giriyor suya. Diyor nereye gidiyorsun? E sen demedin mi hocam diyor besmele çek suya gir, hiçbir şey olmaz. İyi dedim de yani bu kadar da değil herhalde. İtikat lazım, inanç lazım. Değerli kardeşlerim, onu yapar ve suya girerse diyor suda batmaz diyor. Önemlidir besmele-i şerife. Efendimiz buyurur ki küllü emrin zibalin lem yubde fihi bi bismillah fehuve ebtar. Önemli herhangi bir iş ne olursa olsun, kim ona besmele ile başlamazsa o işin sonu yoktur buyuruyor Efendimiz. Her şey temel atacaksın besmele, kurban keseceksin besmele, öyle mi? Bir yere gidip arabanı çalıştıracaksın Bismillahirrahmanirrahim. Ne demektir besmele? Bu mülk kimin? Allah'ın. Bu varlık kimin? Allah'ın. Su içeceksin, bir bardak su içeceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şu demektir. Ya Rabbi bu su senin. Müsaade buyurursan suyundan içeceğim demektir. Besmele'nin anlamı bu. Ya Rabbi bu su senin. Müsaade buyurursan suyundan içeceğim. Yemek yiyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi müsaade buyurursan bu verdiğin nimetlerden yiyeceğim. İstifade etmeye çalışacağım. Denilir ki evine girerken bir insan besmele çekse onu takip eden mutlaka şeyatın taifesi vardır. Onun besmele çektiğini görse der ki bu evde bize nasip yok der ve oradan uzaklaşır. Resulü Zişan Efendimiz birçok eshabıyla beraber oturdu, hurma yediler. Hurma yiyorlar. O anda henüz daha Müslüman olmamış bir genç geldi, o hurmaya elini uzattı. Henüz daha Müslüman olmamış biri elini uzattı. Peygamberimiz hemen mübarek elleriyle o gencin ellerini tuttu ve ondan sonra buyurdu ki Allah'a yemin olsun ki besmelesiz hurmaya elini uzatan bu gencin eliyle beraber şeytanın da elleri avuçlarımın içinde buyurdu.
Çünkü besmele çekmeden kim uzanırsa şeytan da onunla beraber yemeğe uzanır. Kasemle buyurdu Allah Resulü. Besmele çekmeden bu yemeğe elini uzatan gencin eliyle beraber şeytanın da elleri avuçlarımın içinde. Kardeşim Süleyman'ın duası olmasaydı o şeytanları ağaca bağlatır size taşlatırdım buyurdu. Ne demek o dua? İşte dedi ya, bana bir saltanat ver ki benden sonra kimseye nasip etme dediği o dua bu işte. Yani o ona tahsis edildi. Allah Efendimiz'e de verdi bu saltanatı ama onun duası olduğu için Peygamberimiz bunu hiç kullanmadı. Değerli kardeşlerim, Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh Hazretleri buyurur ki, bir talebe okumak için hocanın önüne gider. Hoca da buna besmeleyi yeni öğretiyor. Bismillahirrahmanirrahim derse Cenab-ı Hak meleklerine buyurur ki üç tane berat yazın. Bu beratın birisi ona besmele çektiren hocaya, ikincisi bu talebenin kendisine, üçüncüsü onu hocaya gönderip okumasını temin eden annesine ve babasına diyor. Üç tane berat, üç tane kurtuluş yazılır ve ona göndertilir. Değerli kardeşlerim, Allah'ın ismi şerifi. Bakın, Bişri Hafi rahmetullahi aleyh kuddise sırrı Hasan-ı Basri Hazretleri döneminde Besmele ile geldik de oraya, onun önemini anlatmaya çalışıyorum. Öyle Besmele-i Şerife hemen geçilecek bir yer değil burası. Allah'ın adıyla Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleymane. Bu Süleyman'dan geliyor ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bütün bu saltanatın altında yatan Besmele-i Şerife'dir diyor. Ne kadar muazzam bir kelime. Bişri Hafi Hasan-ı Basri Hazretlerinde yaşamış müdavimi meyhane. Meyhaneden çıkmayan bir tanesi. Bir gün böyle meyhaneden çıkmış evine giderken ayın ışığında bir kağıt görmüş. Yağmurlu çamur bir hava. Efendim yerler çamur. O kağıdı çamurdan almış, biraz temizlemiş. Ondan sonra da yemiş o kağıdı. Sonra gitmiş yatmış. Cenab-ı Hak ilham ediyor Hasan-ı Basri Hazretlerini evliyadan, ona ilham ediyor. Falanca meyhanede bizim Bişir isminde bir kulumuz var, git ona bizim müjdemizi götür diyor. Geliyor meyhanenin kapısında Bişri çağırttırıyor. Bişir hayret ediyor, diyor ki Hasan-ı Basri gibi birinin efendim benimle ne alakası olabilir ki, ne ilgisi olabilir ki diye hayret ediyor. Dışarı çıkıyor, diyor ki müjde diyor, Allah sana beratlar verdi, kurtuluşlar verdi. Ondan sonra Bişr'in iç yapısı bir anda değişiyor. Ve Bişr-i Hafi meyhaneden uzaklaşıyor, ibadete başlıyor, taata başlıyor. Bir gün kendi kendine ya Rabbi ne amel işledim de sen beni o bataklıktan aldın, bu güzelliği bana nasip ettin. Rüyada kendisine denilmiş ki Rafate ismi ve rafanake. Yerden sen benim ismimi kaldırdın, üzerinde besmele yazılı kağıt. Sen benim ismimi kaldırdın, biz de senin makamını kaldırdık. Allah'ın adını kaldırmak değil mi? Büyük mükafatları haiz. Tayyebte ismi fetayyebnake. Sen bizim ismimizi temizledin, biz de senin iç alemini temizledik buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri. Onun için ismi şerife hizmet, besmeleye hizmet, Allah'ın adına hizmet, hizmetlerin en büyüğü. Allah onu asla mahrum etmeyecektir ve etmez de inşallah. Cenab-ı Hak hizmette daim eylesin değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla, öyle Allah ki Er-Rahman. Ne demek Rahman? Dünyada inanana da verir, inanmayana da verir. Rahman bu demek. İnanana da verir dünyada, inanmayana da verir. Rahman bu. Bak küfrediyor adam, veriyor. Velev neşâ'ü ledamesnâ alâ a'yunihim festebegus sırâda feennâ yubsirûn. Ehli küfür için buyuruyor Mevla. Dileseydik onları silme kör yapardık. Gözlerinin yeri bile olmazdı bak. Silme kör yapardık böyle, silme kör yapardık. Bir yol üzere gider ve gelirlerdi. Hiçbir sıkıntı veremezlerdi. Dileseydik yapardık. Velev neşâ'ü lemesahnâhum alâ mekânetihim. Dileseydik onları çakardık buyuruyor Mevla bir yere. Femestedâ'û mudiyyen ve lâ yerciûn. Ne gitmeye ne dönmeye güçleri yetmezdi buyuruyor Mevla. Ama Rahman diyor bak, hem inanana hem